Bu kızın, yani fakültenin birinci sınıfında benim aşık olduğum kızın ismi Fatma olsun. Bu kıza anlatılmaz duygularla bağlandım kaldım. Ama ona aşık olduğumu katiyen söyleyemiyorum. Her gün beraber fakülteye gidip geliyoruz. Her gün yan yana oturup dersleri dinliyoruz. Ama bir türlü kızcağıza biliyor musun ben seni çok seviyorum, ben sana aşığım diyemiyorum. Hep içimden bunları söylüyorum. Bir gün kendisi bana dedi ki Yavuz Bülent, bizim o yıllarda hukuk fakültesindeki mevcudumuz on bir bin beş yüzdü. on bir bin beş yüz mevcudu var. Bu on bir bin beş yüz kişiden bin yüz kişi muntazaman derslere devam ediyorlar. O bakımdan fakültede iki ayrı sınıfta okuyoruz. Bir aşağıda sınıf var, bir de yukarıda sınıf var. Biz aşağıdaki sınıfta bu kızcağızla beraber derslere devam edip gidiyoruz. Gandhi'yi okuyordum. Gandhi diyor ki, her gece başımı yastığa koyduğum zaman kendi kendime düşünüyorum. Acaba bugün bir kimseye zararım dokundu mu diye düşünüyorum. Eğer bir kimseye zararım dokunduysa gidip ikinci gün o kişiden özür diliyorum. Sana zararım dokundu, beni bağışla diye. Ben Gandhi'nin tesiri altında kalarak kendi kendime düşündüm. Dedim ki şimdi ben her gün bu kızla beraber derslere giriyorum. Bu kızla beraber dolaşıyorum. Fakültede bir dedikodu çıkmaya başladı. Evlen, evlenecekler diye dedikodu. Benim kulağıma da geliyor bu. Yanımda da arkadaşlarım gelip söylüyorlar. Ben de yok ya böyle bir durum yok falan diye itiraz ediyorum ama doğrusu bu kızcağızı dünyalara sığmaz bir yürekle de seviyorum, ona aşığım. Bir gün merdivenlerden, fakültenin merdivenlerinden çıkarken ona dedim ki biliyor musun dedim, fakültede böyle bir dedikodu var dedim. Ne güzel dedi. Aynen ne güzel dedi. Ama dedim biz daha fakültenin birinci sınıfındayız. Yarının ne olacağı belli değil. Ben bu fakülteden mezun olur muyum olmaz mıyım bilemiyorum. Üstelik ben dedim ailemin seçtiği kimseyle evlenmek durumundayım. Aynen böyle. Annemin dilinde dayımın kızının ismi var. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Ama annem ve babam seçi evleneceğim kimseye evet demeseler benim o kimseyle izdivaç yapmam mümkün değil. Şimdi bir dedikodu var ve ben görüyorum ki sana zararlı oluyorum. Gel bu dedikodu bitinceye kadar konuşmayalım. Ben böyle söyler söylemez müthiş öfkelendi. Elini başın üstüne kadar kaldırdı. Ben dedi seninle büyük bir dostluk kurmak istiyorum. Sen korkuyorsun dedi. Madem korkuyorsun çekil çık dedi. Böyle. Ya ben niye korkayım dedim. Sen bu fakültenin en güzel kızlarından birisin. Senin yanında bulunmak bile bana büyük bir huzur kazandırıyor. Ben korkmuyorum. Ben senin adına endişe duyuyorum. Hadi hadi dedi, korkuyor. Sen öyle mi düşünüyorsun? Evet. Peki dedim. Hadi, hadi güle güle dedi. Böylece ben ondan ayrıldım ve yukarıdaki sınıfa çıktım. O da bir gün sonra yukarıdaki sınıfa çıktı. O yukarıdaki sınıfa çıkınca ben aşağıdaki sınıfa indim. Dünyanın en büyük aptallıkları ve katiyen konuşmadım ama onun için bir takım şiirler yazdım. Bir arkadaşım var. Sonradan çeşitli bakanlıklarda vazife gördü. O demiş ki, ismi Fatma'ydı ya kızın. Fatma demiş, Bülent senin için o kadar klas, o kadar güzel şiirler yazdı ki görsen hayran olursun, çok beğenirsin filan demiş buna. Benim haberim yok. Ben Cebeci'de arkadaşlarımla birlikte bir bekar evinde kalıyorum.
Bir gün kapı çalındı, açtım kapıyı, baktım karşımda kızcağız. Ne var dedi. Bülent dedi filan bana söyledi, benim için şiir yazmıştın dedi. O şiirleri senden istemek için geldim. Vermem dedi. Bak dedim kimseye kız, kimseye rica etmedim. Senden rica ediyorum. Ver dedim o şiirleri bana. Vermem dedi. O şiirler benim duygularımı ortaya koy. Şu basitliklere bak. Senin nazarında dedim erkeklerin hiçbir kıymeti yok. Buna nereden geldim? Öğrendim ki bu arkadaşım erkek arkadaşlarıyla ve kız arkadaşlarıyla birlikte Çubuk Barajı'na gitmiş. Öğrenince çılgınlara döndüm. Nasıl benim haberim olmadan gidebilir? Sanki benim nikahlı eşimmiş gibi. Bu da işin üzerine binince tamamen kopmak istedim. Geceleri uyuyamıyorum. Acaba sabahleyin fakülteye gelecek mi diye düşünüyorum. Fakülteye geliyor, onun bulunmuş olduğu yerde katiyen ben olmuyorum. Çekip başka tarafa gidiyorum. Böyle saçma sapan bir takım davranışlar. Ama şiirler yazdım, kendi kendimle sevdalandım, durdum. Başka şiirlerim oldu. Bunları kendisine anlatmadım. Mezun olduk. O da mezun oldu, ben de mezun oldum. Benim şiirlerimin çıkmasını, basılmasını, bir kitap haline gelmesini çok istiyordu. Yeminle söylüyorum, çok enteresan hadiseler oluyor bazen insan hayatında. Fakültenin, fakültede mezun olduktan sonra askerliğimi yaptım ben muhafız alayında, Cumhurbaşkanlığı muhafız alayında. Kitabımı bastırdım, şiirlerimi, muhtevi kitabımı bastırdım. Ondan bir tane aldım, cebime koydum. Üzerimde lacivert bir elbise var. Çıktım, Kızılay'a geldim. Kızılay'da bir noktadan karşı tarafa geçeceğim. Kalabalık ana baba günü. Kendi kendime dedim ki ya bu kız bu kitabın çıkmasını çok istemişti. Bunu görsem de kitabı versem kendisine ve kendisi için yazmış olduğum şiirleri de hiç olmasa bu münasebette görmüş olur. Bu ışıktan karşı tarafa geçerken tam ortada karşılaştık. Dedim ki Fatma, az önce seni düşünüyordum. Kitabım çıktı, onu sana şimdi sunuyorum dedim. Al dedim, aldı, teşekkür ederim dedi. Başka türlü konuşmadık. O ayrıldı, ben ayrıldım. Bu defa beni bir merak saldı. Acaba şiir okuduktan sonra nasıl bir kanaat içerisinde oldu? Ne düşünüyor şiir üzerinde veya benim üzerimde? Ben ayrı bir yerde oturuyorum Ankara'da, Tandoğan Meydanı'nda. Orada arkadaşlarımla birlikte üç yıl oturmama rağmen bunu katiyen görmedim. Hiç. Hangi mahallede oturduğunu da bilmiyorum. Ama kendisine o şiir kitabını verdikten bir gün sonra çıktım evimden, otobüs durağına geldim. Baktım bu da otobüs durağında bekliyor. O da oralarda bir tanıdığı olsa gerek herhalde, herhalde oraya gelmiş. Dedim ki e, sana verdiğim şiir kitabını okudum, okudum dedi. Peki senin için yazdığım şiirleri gördüm. Yo dedi, hiç farkında değilim dedi. Bir tokat yedim mi suratıma? Troleybüs geldi. Kimse yok troleybüste. En öne oturdu. Gittim inadına en arkaya oturdu. Yine katiyen konuşma falan yok. O zaman o da bekar, aynı zamanda ben de bekarım. Derken efendim tekrar bir kopukluk meydana geldi. Ben evlendim, o evlendi, evlendiğini duydum.
Son derece güzel bir kız, vizon kürkler içerisinde böyle dolaşıyor. Bir gün Ankara'da bir akşam karanlığında ben bakanlıktan çıktım, kitap bastırıyoruz bir matbaada. O kitapların durumunu öğrenmek için matbaaya gidiyorum. Tam Milli Kütüphane'nin önünden geçerken bu kızcağızla karşılaştık. O karşıdan geliyor, ben bu taraftan gidiyorum. Karşılaşınca nereye gidiyorsun dedi bana. Doğrusu benimle konuşacağını hiç düşünmüyordum. Nereye gidiyorsun dedi. Matbaaya gidiyorum. Ne var dedi matbaada. Kitap bastırıyoruz da dedim. Acaba ne oldu diye <clears throat> onu öğrenmek için gidiyorum dedim. Ya Bülent hala mı kitap dedi bana. Ne yaparsın dedim. İşte benim de havam böyle, kitapla düşüp kalkıyorum. Çekip gideceğini sandım, gitmedi. Bekliyor, ben de bekliyorum ama başımız önümüzde ikimizin de. Bana niye gelmiyorsun dedi. Hiç düşünmemiştim, hiç tahmin etmiyordum bana böyle bir soru soracağını. İstiyor musun dedim sana gelme. Tabii dedi, gelsene bana dedi. Yalnız gelmeden önce haberim olsun dedi. Anladım süslenecek, o bakımdan haberim olsun diyor. Kendisine haber verdim. Bir gün çıktım gittim. Ben Kültür Bakanlığı'nda müsteşar yardımcısıyım. Benim kapımda <laughs> benim kapımda bir sekreter var. Bu hatun kişinin makamına girmek için iki ayrı odadan, iki ayrı sekreterden geçmek lazım. Birinci sekreterden geçtim, ikinci sekreterden geçtim. Üçüncü odada kendisinin karşısına dikildim. Beni çok iyi karşıladı, oturtturdu. Ben de masanın bir tarafına oturdum. O makamından kalktı, masanın karşı tarafına oturdu. Aynen Allah şahit aramızdaki konuşma aynen böyle oldu. Bana dedi ki, biliyor musun Bülent dedi, benim dört yıllık fakülte hayatımı zehir ettin sen bana dedi. Zehir ettin dedi. Şimdi ne söyleyeyim? Dedim ki bak, köprülerin altından çok sular açtı, aktı ve aradan çok zaman geçti. Senin hiç bilmediğin bir konu var. Şimdi o konuyu burada ben sana açmak durumundayım. Doğru, fakültede benim bir takım yanlış hareketlerim oldu, kıskançlıklardan ötürü filan ama onun altında yatan çok önemli bir sebep var. Ve senin bilmediğin bir husus. Onu bugün şimdi sana, senin bu sorundan sonra açıklamak istiyorum. Senin haberin yok dedim. Ben o yıllarda sana deli divane aşıktım dedim. Ama söyleyemiyordum dedim. Hep içimde tutuyordum. Bütün o yanlış hareketler hep benim o büyük sevdamdan kaynaklanıyordu. Anlatamıyordum. Elini vurdu masaya. Ne demek söyleyemiyordum ya Bülent? Her gün bağıra bağıra anlatıyordum dedi. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Şaşırdım kaldım. Yani dedim Fatma, sen gerçekten o yıllarda sana aşık olduğumu anlamış mı? Anlamamak için dünyanın en aptal kadını olmak lazım. Elbette anladım. Niye söylemiyorsun, söylemedin dedi. Ve vallahi ve billahi ve tallahi samimi kanaatimi orada kendisine anlattım. Dedim bak, o yıllarda seni o kadar, o kadar, o kadar büyük bir yürekle seviyordum ki Kendimi sana layık görmüyordum. Çok düşündüm ben. Dedim ki ben gitsem, bu kızcağızı evlenme teklifinde bulunsam, onu anlatıyorum. Ve o da beni kabul etse yazık olur bu kıza. Çünkü o benden çok daha üstün özelliklere sahip bir kimseyle evlenmiş olmalıdır. O bakımdan sana böyle bir teklifte bulunamadım dedim. Elini vurdu masaya. Ya Bülent, benim için şeref olurdu dedi ya. Benim için şeref olurdu. Benim deli divane aşık olduğum kızdan yirmi yıl sonra dinlemiş olduğum tek cümle budur. Ve ben onun serçe parmağını bile tutmadım. Serçe parmağı. Benim zamanımda veya benim yaşayışımda aşk böyleydi. Ben öyle bir duygu içerisinde bu kızcağıza olan duygumu e, şaşırdım kaldım işte isimli şiirimde ortaya koydum. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Hani fakültede benim yanıma geldiği zaman ben bırakıp başka taraflara gidiyordum ya. İşte onu kastederek söylüyorum. Sözde senden kaçıyordum. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en serin imbatlarla. Adını yazıyorsun bulduğum fırsatlarla. Yüreğimin başına noktalarla, hatlarla. Baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Öldür bendeki beni, sonra dirilt kendinle. Çarpsan kara sevdayı en azından yüz binle, nasıl bağlandığımı anlarsın kemendinle. Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle, ama her defasında geri döndüm seninle. Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kinle? Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşimsin, bazen öp öz annemsin. Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin. Eksilmeyen çilemsin. Orada ufuk çizgim, burada yanım yöremsin. Beni ruh gibi saran sonsuzluk dairemsin. Çaresizim, çaremsin. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. O şaşkınlık hala devam ediyor. Herhalde öyle sanıyorum, ölünceye kadar devam edecektir. Ben bu şiiri okudum kendisine. Telefonda okudum şiirimin yazılmasından sonra. Sonra gördüm ki arkadaşların bana yapmış oldukları açıklamalardan öğrendim ki çok beğenilen şiirlerden birisi olmuş ve iki milyon kişi bu şiiri işte bilmem ne kanalıysa oradan dinlemişler. Bir telefon açtım kendisine, dedim ki Fatma, senin için yazmış olduğum şiir biliyor musun? iki milyon kişi tarafından okunmuş, beğenilen bir şiir olmuş dedim. Bana telefonun öteki ucundan şımarma, şımarma dedi. Hayır, hiçbir şımarıklığım yok dedim. Öylece kaldı. Bir.